Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımın ilk videosunu izliyoruz. Arkadaşımı kandırdım diye. 4 yıl önce attım, 2018'de. <clears throat> Yani 14 yaşında filanım, evet. 14 yaşında filanım. Hadi bakalım izleyelim.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Counter 1.6 serimizin
Ya bir de konuşmayı öğrenememişim ya, tam komedi ya. Bir de tam komedi ya, vallahi billahi. Bilgisayarım da çok berbattı o zamanlar. 2 GB RAM'i vardı. 2 ya da 1 GB. O kadar berbattı.
Kanka geldim. Kanka geldim. Videoyu başlattım, biraz ping var ama. Vay, yanımda dur bakayım. X Gamer R G var.
X G.
Basılı tutuyorum. Sen doğru düzgün bas.
Konuşmayı bilmiyor ya.
<laughs> Kanalın adı bu arada da Bayram Seyyar. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar. Allah.
Yeni YouTuber.
Biraz pinkliyiz ama bakalım pinkle halledebilecek miyiz?
O kadar pink vardı ki oynayamıyorum ya.
Evet, çok pinkli gidiyoruz ama efsane oynuyoruz dedik ama ben hep buraya yapamıyorum. Gel bıçak at bana. Gel. Bak senin için ne yapacağım. Olmuyor. Kendimi öldüremiyorum. Kanka.
Baba baba.
Biraz ping var ya, ben daha sonra çek. Hı? Basıyorum lan. Allah Allah. Adamın asabını bozma, gaga atarım sana ha.
Gaga atarım ha.
Atayım mı cidden, ister misin?
Bir abi Kürt şivesine döndü burada. Niyeyse yani olabiliyor bazen. Attın mı istiyorsan? Bu arada yazmayı yeni yeni öğreniyorum. <laughs> Diyormuşum.
Konuş bakayım. Konuş konuş. Bug'ını beğendin mi?
<laughs> Kanka beğendin mi lan? Hay Allah.
Atarım isterim ya.
Atarım. Evet. Bravo. Bu arada servis
Mikrofona bas bakayım. Bas bakayım, basamıyorsun değil mi? Çakal senin.
ya çok veletçe çekmişiz video ya vallahi.
Dur yine gaga atayım mı, ister misin? Bak o zaman düzgün konuş benden. Bu server'ın sahibi benim, biliyor musun?
Baba baba. Tabi efendim, tabi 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 tabi. Bu yaşta yani, tabi tabi tabi. Oğlum doğru düzgün bilgisayarım yok diye sunucu açacağım. Yok canım.
Sahibiyim ama.
Evet benim. Ama kimse anlamasın diye Slok 4 gibi geziyorum, haberin var mı? Yok.
Yok.
Bütün server yetkililerine sor.
Baba baba baba.
Der ki buranın sahibi Bayram Seyyar'dır, bu serverın sahibi.
<laughs> Haberin olsun yani.
Haberin olsun yani.
<laughs> Hay Allah'ım yani.
Sadece şeyi bilmiyorum, map değiştirmeyi ya, o sıkıntı. Aslında map değiştireceğim. Komut vereceğim ben.
Komut vereceğim. Özel istek.
Ben videoyu kapatayım. Atarım biraz. İzlerler tatlı. Çünkü pink var ya. Dur bir saniye.
Evet.
Neyse arkadaşlar, hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Abo çok tiz ses. Harbiden çok tiz sesim vardı benim başka bir video. Ama konumuz değil.
Lütfen abone olun.
Ha, ya zaten çıkıyor yani genelde bayram seyyar, bayram seyyar, bayram seyyar, bayram seyyar, bayram seyyar. Oo. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane videom çıkıyor. Gene iyi lan. <laughs> Neyse. Diyeceklerim bu kadar. Yorum da gelmemiş. 100 ilk bir de en eski bak bu kanalıma ait olmayan çok eski bir videom var. Onu da izlemek istiyorum. Ya çok değişik bir şeydi ya. Bu muydu? Ya bu Valorant'la alakalı, evet. Bu benimle alakalı değil. Ha ha. Tek videoda 5 yıl önce. 5 yıl. 13 yaşında filanım. Değil mi? 18. Evet, evet, 13 yaşındayım. En eski tipimiz. Tipe bak, tipe tipe. O zamanlar J7'de çekmiştim. <laughs> Ya 2040 çok dandik ya.
Ablalarım, benim yaşımdaki
Bu videoyu çekmeden önce böyle arkadaşlar diyen diyen hep böyle böyle laf ediyorlar ya. Ben böyle bir giriş yaptım. Tuhaf bir giriş.
kardeşlerim.
Yorumları kapanmış.
Instagram kanalımın ilk videosuyla
<laughs> YouTube gide düşmüşsün lan. <laughs> Bu
karşınızdayız. Instagram biz bir dakika falan konuşabilirim. Yani konuşurum derken de ben söyleyeceğim yorumlara abonelik sizin beğeninize, sizin kararlarınıza
kıyamet var. Kulaklık da kalite. <laughs> Parmağı göster, aferin.
yetkili olacağım.
<laughs> Ya 9 yaşında kardeşim var. 5 yıl önce 4 yaşında falan, daha küçücük. Uykum geliyor.
Yanımda kardeşlerim
Bu arada da arkada şey izliyordum, montaj falan izliyordum. Tam tuhaf komedi ya. Çok yayın da yaptım ama yayınlara ulaşamıyorum.
var. Neyse. Arkadaşlar
Bak bak.
Kusura bakmayın, hep arkadaşlar diyorum.
Normalde denmez.
Aslında denmez.
He. Kutluğa bak.
Arkadaşlar ben abi ya.
Gülüşe bak.
Arkadaşlar ben video izliyorum şu anda, montajlara gülüyorum ya.
Ya benim gülüş tam komedi ya. Dişmiş. Gelik diş.
İletelim onlar izlemek
Ya <laughs> ya çocuk kafası ya.
ister.
Evet. <laughs> Kardeşimin böyle. Monitör yarım yarım, evet. Eski YouTube, vay be. Harbiden nereden nereye geldik ya. Aa, sizi kapatmışım.
Kardeş ağır ol. Lan durma durma. Kardeş ağır ol.
Çok dandikti ya. Harbiden. Çok fazla dandikti ya. Vay be. O zamanlar Takla King'i izliyorduk. Taklacı.
Neyse arkadaşlar. Kusura bakmayın yine arkadaşlar diyorum. Alışkanlık
Babam da işten gelmişti. Gececiydi. İyi hatırlıyorum. <laughs> Telefonunu alıp video çekiyordum.
oldu YouTube'a. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abi bu
Ya bu nasıl gülüş ya?
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Diğer kardeşim de bay bay deyip bitirdi. Ya nasıl gülüş lan o? Ya Rabbim. Harbiden baksana, hep YouTube Kids'le alakalı şeyler. Vay be, YouTube Kids'e düştük hem. Ne yazmışım? Umula yazın yuba balıyı bayılan mıyım? <laughs> Ne yazmışım lan? Bu ne lan? <laughs> Sanırım yorumlara yazın. YouTube'a ne? YouTube'a bayıl bayan kanalıma abone olun demek istemişim galiba. Yorum atın, beğeni atın. Hay ay. Bu kadar.
Lütfen.
Lütfen abone olmayı unutmayınız diyerek. Bu da benim bayram seyyar Valorant şeyim. Bir abonemiz var.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Eline sağlık kardeşim. Biz de kalp atmışız. Eyvallah bro, arkadaş bizim. Valorant'ta kız taklidi yaparak troll tam komedi bölüm 1.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle kız trolü yapacağız.
İsmini soruyor.
Yasin.
Yasin'miş.
Bu arada o zamanlar Sova oynuyorduk be. Çok iyi Sova oynardık.
Erkek
Bu
hemen
ne yapacaksın oğlum?
Baba kısa
yiyecekler mi trollümüzü?
Herkese bir love, senin adın ne? Melis en bilindik isimlerden.
Ne yapacaksın oğlum? Oo.
<laughs> Sen böyle tek yok. Oo.
Hemen uğulamaya başladı, evet.
Evet.
Bu gay mi?
<laughs> Bu gay mi? Melekler yanına göndermeler.
O kesidi koyabilirsem koyacağım bu arada.
Koyamadı.
Bu gay mi?
Yabancı dil var mı acaba? Aa varmış, dur. Ama İngilizce bakalım nasıl çıkacak ve
Sova. İlkeleri olan bir adam.
Sova.
Ama daha önce de kuralları.
Dur.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Yes my friend, welcome, yes.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Amına sen kayo at, kayo bela attı. O konuş.
Koy.
Sefaköy'de bir yer mi var lan İstanbul?
<laughs>
Ya bu şimdi bekle beni. Bekle.
Şey yazacağıma Y yazdım. <laughs> C. Ya ne manyağım ya. Tabi gece çekiyorum ya.
İleriyi tarıyorum.
Beni bir sal.
<laughs>
Fişten suyu.
İşte fişte.
Şşş yap işte.
A giriyor.
Aman da ikinci el. Ne anlamayacak amına.
Gözlerini kapatalım.
Aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne diyeyim arkadaş da bilmiyor.
Arkadaş olak mı de?
Spike yerleştirildi.
Ya. Neyse.
Benimle takıl Neon. Onları maymuna çevireceğiz.
Şey de Melis de.
Lan oğlum kız değil lan değil.
Değil değil.
Sakin ol.
Öyle evet.
Lan değil oğlum. Bu deli mi?
Kız ismini duydu kendini kapattı ama.
Yani.
Kanka ben de ses açması dedim, ben de ismini başka söyledim oluyor mu?
<laughs> Bayılıyorum.
Nasıl?
Bayılıyorum
Benim ismim Melisa deseydim oluyor mu?
<laughs> Yo.
Yo.
Ya adam gibi adamlar, helal olsun ya.
Görüş sağlıyorum.
Aa boşa gitti o.
Ya Ares ne ya?
Hızlı hızlı.
<laughs> Dur ya bak kanka dur. Utandı çocuk, utandı.
A gelin.
Jet 34. Yani Reyna da aldı. Yor da aldı.
Yorum var mı bu videoda? Yok, yorum yok.
Spike A'da düştü.
Kendini yerlere attı ula. Evet.
Gösterme kanka.
Bu da bir yıl önce miydi? Ya da ay mı?
Kanka yapak yapak.
Pus pus pus.
Yapak yapak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadan gelecek sana.
Tanışak mı Melis'le?
Arka.
Bir düşman kaldı.
Chamber güzel karakter bu arada.
Son 30 saniye.
Aga pingim çıkıp duruyor ya. Ya sokacağım şimdi Türk Telekom'un yapacağı işe ya.
Olsun kanka olsun.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyelim.
Verse var ya.
Av başladı. Spike
Arka geldi.
Hadi kanka hadi ya.
Benim yerde okum yoktur.
Eğer A'ya bana s**maz ya. Mid bakın B bakın.
Tanışalım mı Melis diyelim. De.
Biraz abartıyorum burada. İyice suyunu çıkaralım.
Kanka ben ışınlanma yatıyorum sana direkt destek gelirim ben. Adam varsın.
Oğlum sen salak mısın?
Oru.
Olur diyor burada. <laughs> Allah Allah.
Hadi devam.
Sevgili kuzen olur musun de.
Aa.
Biraz abartmışsın burada.
Beyler A.
Kayıyor alın bak. Kanka denemedim.
Vuramadım. Evet.
Silaha bayılıyorum.
Chamber iyi oynuyordu ama.
Eline sağlık.
Spike saldıran başlangıcında.
Kahve gelebilir. Reyna geldi.
Sevgili olarak mı yaz? Çocuğa da info veriyorum önünde.
Tamam Furkan.
Bunlar pire ya. Yok pire pire.
<laughs> Hadi devam devam.
Belli.
Biraz ben yaptık burada. Ben seni sikebilir miyim?
Ama sokacağım pirenize, adam akıllı oynayın şöyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pirenizi
Altında kaldı.
burada bırakıyordum.
Bir hoş oldum.
Evet.
Fazla uzaklaştım.
Açıkladığımız diyoruz. Evet doğru. Fazla uzatmadık ya videodan. Kaç dakika olmuş bu arada. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunsuz kalmayın. Görüşürüz. Dur video.